Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Artık yanındaki garip erkekleri de buraya aldık. Çünkü kuşumuzu birkaç güne kırpacağız. Bunlar da kırpık. Sezondan yani yakın bir ya da 1,5 ay önce bunlara kanat vereceğiz. O yüzden erkeklerini buraya ekledim. Şu an bu kuşun tamamı erkek arkadaşlar. Burada dişi kuş yok. Çiftlilerimizin erkeklerinden de var. Çiftlilerimizin de birkaç tanesini artık ayırdık. Yavruya çıkartanlara dinlenmeye aldık. Erkekleri burada aldık. Dişileri yan kümese aldık. Şimdi şöyle bir strateji yapacağız. <clears throat> Şimdi o yan kümesi bir güzel temizlememiz lazım. Artık çiftlilerden ayırdığımız dişileri oraya alıyoruz çünkü. Orada zaten bizim kanatlı 7 tane uçan dişimiz var. Daha önce de bizde uçuyordu bu hayvanlar. Bunları yavrularla beraber açacağız arkadaşlar. Hatta yavrular da buraya girenler girecekler, girmeyenler, isteyenler geri oraya gidebilecek. Yani o kümes bu kümes diye ayırt etmeyeceğiz yavrulara. İlla oraya girin, illa buraya girin diye bir düzene sokacağız yani. Akşam olduğu zaman hangisi nereye giriyorsa girsin yani kuş uçtuktan konduktan sonra, ama iki kümesi de bilecekler. Hem büyük kümesi hem küçük kümesi. Bunlar zaten kırpıldıktan sonra artık yavaş yavaş yavrularımıza uçumuna, dişilerle beraber yavrularımızın uçumuna özen göstermeye başlayacağız. Şimdi dişileri şöyle bir göstereyim. Şimdi burada ne var? Karalaca kuyruğu düzeltiyorum. Karalaca postamızın dişisi burada. Dinlenmeye aldık. Şu dişi arkadaşlar. Arkadaki göğ gümüş posta zaten bizim kendi dişimiz. Arkadaki çakmaklı alaca kendi dişimiz, uçan dişimiz. Şu göğ posta yarış postası kendi uçan dişimiz. Şu göğ posta kendi uçan dişimiz. Sarı keşfir, şu bozdak kendi dişimiz. Aynı keza bu keşfir. Sarı macar. Yani orada 8 tane kendi dişimiz var. 8 kuş var bu kümeste. Tamamı dişi arkadaşlar bunun. Erkeklerin hepsi burada. Şimdi uçan dişiye ihtiyacımız var. Niye ihtiyacımız var? Yine de evet, iki tane kaçak geziyor. Yani yine de şu garip kuşlarımızın ben çok sert görünenleri bu dişilerin içine atacağım. Tahta kanat olmaya başladığı zaman dişilerle beraber bastırıp sonrasında uçanların içine ekleyeceğim. Zaten şimdilik acelemiz yok. Kuşumuz yeni kırpılacak. Bu kuş ortalama Haziran 1 gibi kırpacağız Haziran 1'de inşallah. Pazar günü akşam Allah'ın izniyle Haziran'da 1'de kırpacağız. Pazar günü son uçuşları olacak. Ondan sonra mesela şu mor çakmaklı bana çok sert bir kuş gibi geliyor. Aynı keza şu mor gümüş, şurada bir var göğ gümüş.
Şurada var tipler. Bunlar arkadaşlar mesela şu mor öten çubuklu bozlak. Bu sarı bangoyu zaten bastırmıştık. Dengesiz uçuyor gidecek yani gibi hava verdi bize. Birkaç gün uçtu, sonra buraya aldık. Ne yapacağız bunları? Bu sert gibi görünenleri şurada zaten bizim çiftli yerimiz var. Daha önce çift oldukları dişileri ben biliyorum. Şu üstteki sandığı yine şuraya koyacağız. Kanadı tahta kanat olmaya başladığı zaman yolduğumuzda bunlarla beraber kovalamayacağız. Kaldırıp indirmeyeceğiz. Dişilerin içine atacağız. Dişilerle tekrardan çift edeceğiz. Dişilerle uçuracağız, bastıracağız. Bir hafta, 10 gün her neyse mütakiben uçan kuşun kanadı tamamen geldiği zaman uçan kuşun içine ekleyeceğiz arkadaşlar kuşumuzu. Yani şu an burada kaç kuş var? Tahminen 70-75 civarı kuş var arkadaşlar. Tam sayıyı bilmiyorum. Tamamı erkek. Onu ifade edeyim. Bu kuşun tamamı erkek. Burada şu kuş sadece çiftlilerimizin erkeği. Bu bizim uçan beyaz postanın babası, karalaca postanın babası, kara kuyruk postanın babası bu. Bir yavrusunu daha aldık buraya arkadaşlar. 4 kuşak yavrusunu aldık bunu. Dinlendireceğiz. Çiftlileri de ne zaman birleştireceğim? Yani ortalama Ağustos 15 gibi düşünüyorum ya da Eylül 1 gibi arkadaşlar birleştirmeyi düşünüyorum. Şimdi sırada şu karalaca kuyruğu beyazlar var. Onları dinlendireceğiz. Onlar da bir hayli yoruldular. Çünkü artık baba yavru tam büyümeden, yeme vurmadan yavrulara bakmayı bıraktı. Tutsak kuşumuz Göğmemer'de de orada arkadaşlar. Tek tutsağımız. Yani şu an 3 tutsak olabilirdi. Bizim biraz dikkatsizliğimizden kaynaklı bu şekilde oldu. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Mesela şu çakmaklı kuyruğu beyaz sert Osmaniye kuşu olduğunu biliyorum. Garip mi onu bilmiyorum. Uçar mı bilmiyorum. Bir abimizin bize hediyesi. Bakacağız bu kuşu zaten çit bu bizim göğgümüş postayla çit. Bunu uçmaya yakın uçacağı zaman göğgümüş postayla çit edeceğiz bir aksilik olmazsa. Şu an şu kır ne kuşu yani aslını bilmiyorum. Bizim ispir vardı, onu verdim bu kırla. Şu moru almıştım arkadaşlar, şunu. Şu metalik moru. İspir biraz hantal gibime gelmişti benim o zaman. Hoşuma gitmedi. O yüzden. Evet. Bu kuş bize yeter zaten Allah'ın izniyle. Yani bunun içinden illa fire vereceğimiz olacak. Bakalım hayırlısı.
Zaten bu kuşun içine ekstra kuş eklemeyeceğiz. Onu ifade edeyim. Sadece şu beyaz kalemliğe bir dişi bulursam onu çitledeceğim arkadaşlar. Kalemli istiyorum çitlide. Opal aldık. Kısmet olmadı, öldü. Bir dünya para verdik. Çöpe gitti. Ama bundan sonra dışarıdan kuş almayacağım. Mesela bugün çok güzel bir mor posta, çubuklu sarı posta, çubuklu çitli buldum bir yerde. Yavruya yumurtaya muayyer olduğunu söylediler. Ama 4 yoldaymış, Hatay 4 yolda. Göndeririz, sıkıntı yok dediler. Dedim yok. Ben alacağım kuşu inceleyeceğim, elime alacağım, bakacağım, kontrol edeceğim ondan sonra. En azından bir nebze belki bir eksiği gediği sıkıntısı varsa onu görürüz diye düşünüyorum. Ama bu şekilde olduğu zaman geldi kuş bir hafta 10 gün sonra sizlere ömür arkadaşlar. Opal posta dişi, yapacak pek bir şey yok. O yüzden dışarıdan kuş almayı pek sevmiyorum. Ben alacağım kuşu elime alacağım. Ondan sonra. Vallahi hava çok dengesiz. Bir açıyor, bir yağmur yağıyor, bir fırtına çıkıyor, sonra sıcaklıyor. Biz de anlamadık. Tuhaf bir hava var. Garip bastırmak heyecanlı oluyor. Ama daha biz yeni kırpacağız. Bu kuşu dinlendireceğiz. Bir hayli dinlendireceğiz. Haziran 1'de, evet, Haziran 1'de kırpacağız. Bir ay yatıracağız bu kuşu. Bakımını yapacağız. Güzelce. Lan bu kuş bu kümese çok gelir mi acaba ya? Ondan emin değilim. Şimdi bunun şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kuşun tamamı kırpık olduğu zaman acaba kümesimizde bir problem yaşar mıyız diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Bizim kümesimiz ufak değil. Bir hayli geniş. Yani şöyle geriden çekeyim. Ben de sanmıyorum ya. Zaten bunlar zıplaya zıplaya kazıklara çıkar diye düşünüyorum. Yani bir bakarız. Eğer bir sıkıntı yaşıyor olursak ne yaparız? Şuradaki dişileri yavruların içine alırız karşıya. Bu iki kümesi kullanırız. O zaman bir sıkıntı olmaz bence.
Yavrularımızı bir an önce sünedeceğiz. Bunlar kırpıldıktan sonra artık mecbur uçan kuşumuz yavrular olacak. Yavrularımızı alıştıracağız. Yavrularımızı uçuracağız, konduracağız. İçinden güzel erkek kendini ispat edene inşallah kuşumuzun içine ekleyeceğiz. Kuşumuza kanat verdiğimiz zaman kuşumuzla beraber uçacak. Yani burada zaten 57 kuş vardı. Bunun içine ben bir 10 tane kadar daha ekledim galiba. Yani ortalama benim tahminim 70 kuş var burada. 70-75 dedim ama sanırım 70 kuş var. Tamamı erkek. Sadece şu keşbir kuyruktan emin değilim. Emin değilim. Macar erkek, onu biliyorum. Ötmüyor. Haylazlık yapıyor ama erkek o kuş yani, eminim ondan. Yani buradan 70 desek, bunun 5'ini fire versek ortalama 65. Zaten kendi uçanımız 56-57 tanesi. Çok garip yok içinde. İnşallah bir zarar ziyan olmaz. Şu karalaca kuyruğu beyazımızda ben bir keyifsizlik görüyorum ama inşallah bir problemi yoktur. Şunda. Allah Allah. Bunu bir inceleyeyim ben ya. Bu hayvanda ben bir keyifsizlik görüyorum yani. Buna bir bakayım. Uçarken de beni bir rahatsız ediyor. Kuştan ayrılıyor. Normalde yapmaz öyle şeyler. Hayırlısı bakalım. Görüşmek üzere.